Serveri ser bülendimiz Hazreti Pir Efendimiz Şahidi Şah Hazreti Pir Efendimiz Allah ya Sadettin Ya Cibavi şey Şeyyel Allah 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 Hak la ilahe illallah Allah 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 La ilahe illallah Fahri cihan o serverin Varisi oldu Hayder'in Sırrı idi peygamberin Hazreti Pir Efendimiz Allah Ya Sadettin Ya Cibavi Edirikli Şeyen Allah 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 Hak La İlahe illallah. Allah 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 La ilahe illallah. Cezbe-i Mustafa ile Saldı cihanı velvele Gökte okur mukabele Hazreti Pir Efendimiz Allah Ya Sadettin Ya Cibavi Edirikli Şeyyel Allah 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 Hak la ilahe illallah Allah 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 La ilahe illallah